Arkadaşlar biz bu şekilde ana arıyı bala buluyoruz. Arıların öldürmemesi için, çünkü yeni bir koloniye vereceğiz bunu. Bir nevi bal banyosu yaptırdık arımıza. Ve bunu bu şekilde verdiğimiz zaman şimdiye kadar yüzlerce verdik belki. Şimdiye kadar hiçbir problemimiz olmadı. Yeni bir koloniye vereceğiz. Ana arımızı kolu yeni kolonimize veriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve sonuçları da sizinle paylaşacağım. Bakın üzerinde bal olduğundan dolayı arılar hemen öldürmüyor ama eğer biz buna bal sürmezsek bu şekilde verdiğimiz zaman arıyı hemen öldürüyorlar. Arkadaşlar dün e, ana arılarımıza bal sürerek kovanlarımıza verdik. Anasız kovanlarımıza. Dört tane arımıza vermiştik sıfır e, çiftleşmemiş ana arıyı bal sürmüştük. Bakalım dörtte kaç tanesini kaç tane tutmuş olacak. Şöyle bir bakalım. Evet, birde bir. Arkadaşlar ana arı burada.
Ha, ana daha tamam.
Kameraya göster. Birde bir. Bu arımız ikinci arımızdı. Bal sürerek vermiştik. Evet, ana arımız burada.
Ana burada. Maş.
İkide iki.
Maş.
Ana burada.
Ha işte işte ana.
Ana burada.
Tamam.
Arkadaşlar üçte üç. Evet, ana burada. Üçte üç. Arkadaşlar bu dördüncü kovanımız.
İşte ana işte.
Evet. Göster. Arkadaşlar bu dörtte dört. Yani bal vermiş olduğumuz, bala bulamış olduğumuz anarıyı kovanlar, anasız kovanlar hemen kabul ediyorlar. Ama balsız verdiğimiz zaman arkadaşlar bunu öldürüyorlar. Ondan dolayı biz bu sistemi hep uyguluyoruz ve şimdiye kadar hep başarılı olduk.